Kadıköy'deyiz. Yanlış hatırlamıyorsam Postane Sokağı.
Orijinali Yunan usulü grit kabağından çıkan bir ara sıcak bir meze yapmak istemişler.
Daha doğrusu kabak, biber, patlıcan. Biberin olayla alakası yok. Biberin burada olduğunun haberi yok. Ali abi bunun fiyatı ne kadar şu anda güncel fiyatı? Habire değişiyor ama.
Son güncel fiyat 145.
145, 145 lira. Efsane de burada. Dövizci Barbaros. Bir şey soracağım. Delikanlı gibi cevap ver. Buradan reklam mı aldınız siz?
Evet. Ya Ali abi açıklıyorum.
Para mı? Benden evvel siz para mı aldınız? Kadıköy'e geldiniz. Paranız çıkmadı. Sıkıntı yaşıyorsunuz.
Ne diyorsunuz?
Şu adamı arayacaksınız.
Aha dur.
Yok aramaya gerek yok ya.
Peki seni arayınca ne desinler Ali abi?
Orayı tanıyoruz deseler yeterli.
Santorini'de yediğimiz mi iyi, bu mu iyi? Baktın mı tadına?
Valla bakmadık da hani çok düzenli gözüküyor.
Üstündeki pane harcının tamamen yapışmaması, çıtır çıtır olmaması, domates sosunun inanılmaz lezzetsiz olması, fiyat performans olarak çok düşük kalmasından dolayı puanım 6. En iyisi biz bu tarifi kanalda gerçeğini yapalım.
Şu da Barbaros'un her zamanki efsanesi. Zeytinyağı, balzamik sirke, kekik.
Balzamik.
Neden? Çünkü bedava. <laughs> Neden bedava?
Ya araya öyle şeyler sıkışması da güzel değil mi?
Yani a, tabii.
Bakırköy'de Dövücü Barbaros, Kadıköy'de Ali Bey.
Gelen hesap bu. Pahalı veya değil siz karar verin. Takdir sizin. Merak edenler için benim puanım 10 üzerinden servis 4, fiyat performans 5, lezzet 6.
Yine bir gece dışarıdayız. Karşımızda Murat abi. Bu ara canı çok sıkkın. Çünkü neden? Dişinden problem yaşıyor. Hipokrat yemini eden bayan. Bu adama neden
Antibiyotik verdi.
antibiyotik vermedi? Bu adam sürünüyor.
Antibiyotik verdi. Verdi.
Doğal antibiyotik alıyor.
Sanki senin yaptığın daha güzeldi gibi geldi bana abi.
Çünkü neden? Herkese bir parça levrek marin düşmedi.
Ondan olabilir belki.
evet ondan.
Tadına tam varamadım.
Anlayamadık.
Şimdi bunu yaptık. Levrek marin, girit ezme, domates salatası, roka. Şu bayanın yaptığı rokayı hiç kimse yapamaz salatasını. Atom. Matbaayla bir işiniz mi var? Bu adamı bulacaksınız. Matbaacılar kralı, Ar matbaa. Emlak satış yapmak için ya da bir yeri mi satacaksınız? Satamıyor musunuz? Bu bayanı bulacaksınız. Hasret. Emlakçılar kraliçesi. Eğer sıkıntınız mı var?
Deme deme onu deme.
Bir
Deme onu deme. Deme.
İhtiyacınız mı var? Paraya ihtiyacınız varsa Barbaros arayın.
Hayır, o dövizci ikinci kimliği, kimliği.
O, o onu deme.
Mesela kız arkadaşınızla problem mi yaşıyorsunuz? Henüz evlenemediniz mi? Bu arkadaşı bulacaksınız.
O zaman
Tiyoları bundan alacaksınız. Yürüyen cinsellik. Şu asaleti görüyor musunuz arkadaki resmi? Şöyle.
Senden bahsetmiyor arkada.
En önemli detay.
Senden bahsetmiyor arkada. Pa- pardon pazar günü ne yapıyoruz şimdi? Pazar günü maç var. Şundan
Galatasaray Fenerbahçe maçı ne olur Barbaros? Barbaros Galatasaraylı. Barbaros giriyor muyuz lan Tayland'a götürmesine? Herkes de şahit olsun. Giriyor muyuz?
haksız haksızlık olmasın ya.
Tayland'a. Tamam.
Ya eyvallah beraber gideriz de haksızlık var yani.
Beraber beraber gideriz derken beraberliği de mi bana veriyorsun Barbaros?
Yo, e, yani
<laughs> Ağzından çıktı Murat abi.
Evet ben de duydum. Ben de duydum.
Duydun mu?
Ben de duydum.
Herkes şahit. 500 bin kişi şahit. Barbaros Galatasaray Fenerbahçe maçına giriyoruz.
bak o bile o bile adaletsizlik bence yani.
Kaybeden Tayland'a götürür. Kabul mü?
Biraz tuzlu olur.
Icardi.
Duyuyor musun?
Icardi.
duyuyor musun?
Icardi. Duyuyor musun?
Görüyor musunuz? Peki Murat abi
Duy sesimi.
Icardi.
bir Fenerbahçeli olarak Fenerbahçe delikanlılığını görüyor musun? Fenerbahçe'nin şu durumunda bile hiç çekinmiyorum götürüyorum diyor. Hatta sana şöyle söylüyorum. Ulan eğer ki Fenerbahçe kaybederse Murat abi de götürüyorum eşi izin veriyorsa.
Verdim gitti.
Tamam Murat abiyle Tayland'a.
Nereye götürüyorsun? Tayland'a.
Murat abiyle seni ama bir hafta benden. Ondan sonrası sizden.
Ulan herkes Galatasaraylı oldu o zaman masada.
Uçak bileti için.
Fenerliyim ama Galatasaraylıyım bugün.
Çünkü iddia yaptın değil mi? Allah ısrar etmesin seni.
Evet. Kuponum gel.
Vallahi herkes Galatasaraylı oldu masada.
Ben Fenerbahçeliyim.
Tamam yayınlayacağız ama.
Uçak, yayınlayacağım. Uçak biletleri dahil. Bir haftalık da yeme içme dahil.
Bir hafta ama bir hafta gitmiyoruz değil mi? Bu arada. Bir hafta o yol çekilmez.
Ben bir, bir hafta benden.
Maçı seyredeceğiz ya.
Evet.
Şunu şundan sen yapacaksın ha.
Tamam. O zaman Murat abi sen evi kur.
Murat abi ne diyorsun?
Senin
Bence de senden bekliyoruz.
Gevrek barı kesin olacak ha.
o zaman sen de içelim Murat abi. Siz de içelim.
Tamam bize gidelim. Hep beraber gidelim.
Hasret size gelebilir miyiz?
Bekliyoruz bizdeyiz. Tabii ki de bekliyorum.
O zaman sen de şu salatadan yaparsın.
Her şeyi sen yapacaksın. Tamam salata benden.
Al her şeyi sen yapacaksın.
Salata eşinden.
Salata, salata benden.
Yemekler senden.
Yemekler senden.
Evet.
Her yer pırıl pırıl olacak hepsini sen yapacaksın.
Ben beynim beyin.
Değil.
Tamam Fenerbahçe izleyi de bu kadar vurmayın. Değil mi Murat abi?
Evet bence de.
Icardi gözünü seveyim bak çok büyük iddia koyduk ya.
Icardi olur, öbürleri olur. Bütün 11'inde hepsi gol atsın istiyorum.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi?
Öyle bir şey diyor.
İki Galatasaraylı, Fenerbahçeli. Ben Fenerbahçeliyim, bu da Fenerbahçeli ama bu da paranın kölesi olmuş.
Ben de Fenerliyim ama kuponun önemli. Önemli olan kupon, önemli olan Önemli olan kocam Tayland'a gitsin.
Ne paranın köz- kölesi olmuş ya. Allah Allah.
Ben sadece onun.
O derece. <laughs> Seviliyorsun.
İşte olan şüpheli. Bugün ak göz, kara göz ortaya çıkıyor. Onda bileksi Hasan, onda bileksi Hasan'ım.
<laughs> Onda bile eksi. Anlayan anlamıştır. Buranın bir restoranı varmış. İsterseniz daha önceden tartılmış, parçalara ayrılmış, istediğiniz parça eti seçip alabiliyorsunuz.
Kuzu bonfile, biraz köfte, iki parça da antrikot yeter mi?
Yeter, yeter, yeter.
Yeter mi?
Yeter oğlum yeter.
Benim gözüm doymadı. Bir de sucuk ekleteyim. Şöyle mısırlısından alayım bir tane ya da böyle kırmızı ne istiyorsun?
Aşağıdakini alsana oğlum. Hem ha, onlar daha uygun.
Şunu mu?
Şu neymiş?
Şu bir, bir büyümüş galiba. Şu- Şunu alayım.
Karşı tarafa veriyorsunuz ızgarayı. Pişiyor. Numaralarınızdan da kontrol edip alıyorsunuz.
Art.
787 lira 35 kuruş.
Burada.
Yönlendireceğim.
Ama şeysiz çekmez.
Temas
Çekmez. Ne kadar dediniz? 787 mi?
Evet, 787 35.
Tamam.
İçecek almayı unutmuşum. Etler 787.35 tuttu. İçecek de 45.90. Etleri kızartma bölümüne teslim ediyorsunuz. Numara veriyorlar. Banka gibi yanınca numaranızı alıyorsunuz. Etlerimiz kızarmaya bekliyor.
Sucuk önceden geldi. Bir bakalım tadına. Acı mı diyorsun anne?
Bence sen yiyemezsin. Ben yerim.
Ne kadar az sipariş vermişsin?
Ben sana dedim pişince bir damlacık oluyor bunlar.
O acı. Güzel bence. Nasıl buldun sucuğu?
Markası ne acaba? Çok güzel.
Carrefour, Carrefour'dayız. <laughs> Köftenin tadına bir bakalım. Nasıl sence köfte?
Fena değil ama çok da lezzetli değil.
Köfte kötü. Yani kö-
Fena değil ama hı hı.
evet köfte vasat bile değil. Kö- Vasat kötünün iyisi demek. Köfte kötü. Bir de antrikota bakalım. Nasıl pişmiş? Ha gayret.
Kesilmiyor ki ana. Bunlar nasıl kesilecek ya?
Bıçağın da kötü de onun için.
Aa. Evet.
Keseyim mi ben sana?
Kesilebilirse kes. Yoksa elime alıp ısıracağım.
Bırak keseyim bırak.
Dur bakayım.
Nasıl?
Hiç lezzeti yok.
Bence de. En kötüsü de kuzu bonfile çıktı.
Hiç hiç hiç.
Bu da marifet ha ben size söyleyeyim. Köfte kötü. Antrikot vasat.
Bunlar karabiber mi?
Durum bu.
Tuz.
Bir durum değerlendirmesi yapalım. Anne nasıl buldun? Mesela bak şu antrikot kaldı. Normalde ben bunun yani annem bilir. Anne yer miyim bunu günde 2 kilo olsa?
Yersin.
Ya hele spor yaptığım zamanlar 2 kilo 3 kilo et yiyorduk değil mi?
Yersin ye. İki de yersin, üç de yersin.
Şimdi bazı insanlar diyor ki ya çok aldınız ondan kaldı. Şimdi nasıl buldun anne bu antrikotu?
Çok kötü. Dişim kırılacak neredeyse.
Çok kötü buldum.
Dişim kırılacak dişim.
Tamam. Köfteyi nasıl buldun?
Öyle de elimden yedim ya.
Köf köfte fena değil dedin galiba.
E işte.
Bence köfte vasat. Yani vasat bile değil.
E işte e.
Kötü yani çok kötü köfte. Şu ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Bonfileyi nasıl buldun? Kuzu bonfileyi.
Hiç güzel değil ya.
Yani kuzu bonfilenin kötü olması mucize.
O mümkün değil.
Bak mucize.
Yani böyle bir şey olamaz ya. Bunları yiyemiyoruz. Bırakıyoruz bunları. Yani şu bunu bu kadar kötü yapabilmek ve zaten et çok kötü ya. Bak kızartılması da zaten tamamen yanlış kızartılmış. Çok fazla kurutulmuş. Büftek desen tamamen yanlış kızartılmış. Zaten et iyi değil. Köfte inanılmaz lezzetsiz. Verdiğin paraya değdi mi?
Değmedi. Yazık yazık.
Memnun kaldı mı?
Hayır.
Bir daha gelir misin?
Ben gelirim de buraya uğramam.
Bu ürün satılmaz. Ben söyleyeyim.
Ama her- herkes balık yiyor balık. Keşke sen de balık yeseydin.
Bu da ufak bir eleştiri olsun. Nazarlık olsun burası için. Bir an önce kendilerini düzeltsinler. Arkadaşım mekandayız.
Bana bak. Koray gözünü seveyim ya. Şu atom var ya. Şu atomdan bir ayarlasana ya.
Konuşan Barbaros. Bu atomu da mı beğenmedin?
Tamam mı? Atom yap da atom yiyek ya. Senin atomun güzel oluyor.
Abi yapalım ya. Bu hem biraz vasat olmuş hem de bu kadar az.
Porsiyonlar iyice küçülmüş değil mi abi?
Evet abi ya bu mekanların şeyi mi?
Konuşan da Ali abi bizim kadrodan. O gelip de elini bile göstermeyen kişilerden.
Yok abi.
Kadroyu değiştireceğiz dedim. Ali abi de bir korku başladı bak konuşmaya başladı. Yakında gösterecek kendini.
He. Abi şimdi atomu senden deneyince başka yerdeki kesmiyor. Senden rica edeceğiz bundan sonra atom, atom işi sende.
o zaman o zaman atomu hep taze nasıl yapılır onu gösterelim. Zaten çok basit mesele.
Öyle yapalım.
Tamam evdeki gibi.
Aynen aynen. Bir onu yapalım abi. Onu yapalım onu paylaşalım.
Barbaros hayranlarına söyleyeceğim bir şey var mı? Herkes seni soruyor. Barbaros buraya ortak mısın lan yoksa?
Bir dakika lan bir dakika. Harbiden yayınlama lan. Millet gelir melir kalacak, oturacak masa bulamayız ha. Tamam boş ver. Gelmesin. 400 bin kişi abone var. 3 kişi katılmış. Biri ba-
Yürüyen cinsellik Barbaros. Evet Barbaros söyle şimdi. Deminden beri başımın etini yiyorsun. Şimdi neredeyiz? Bir mekandayız. Kendimizce erkek erkeğe. Sigara böyle var. Patates, sosis, mosis.
Kabak da var değil mi bunda? Bunda kabak da var herhalde. Bu çok iyi olmuş lan. Çok yakış yani ben çok beğendim. Bir de uzun zamandır bak ilk defa güzel bir şey lezzetli geldi. Çok lezzetliydi. Kabak falan da var herhalde şunda. Fener Galatasaray maçında bak şunu yap ha. Bu güzel.
O zaman o zaman seni kırmayıp bunu ne olduğunu inceleyip yapacağız.
Bunu beğendim.
Takılıyoruz.
Arda, Arda'nın iki golü var.
Aha! Kim attı?
Modric attı.
Şansa golü yakaladınız ha. Durun şu golü de izleteyim size. Barbaros ne şanslı adamlar lan bana.
Arda'nın kadroda olduğunu görünce bastın da parayı. Parayı aldığında söyle o zaman.
Hiç söyleme hiç söyleme. Arda gol atar oynadık da. Gol. Kim attı? Arda mı attı lan?
Yok. İlk golü atan attı ya. Acun falan hani rakip alıyor bilmem ne yapıyor. Acun Baba ya alıyorsun adamları bilmem ne. Bak burada yani biraz böyle hani formu biraz daha geniş çaplı oldu ama evet formu biraz geniş çaplı ama bilmiyorum daha karşında duramazlar.
Biraz kilo aldık doğru.
Ben de gelirim sana desteğe hadi. Pislik çıkartmak için.
Yani ne diyorsun oğlum? Acun'un şey maçı mı dağıtıyorsun? Nereden çıktı?
Evet gelsin abi.
Vay arkadaş.
Vallahi yaparız.
Ama paramparça ederiz.
Ama, ama şöyle bir sı- öyle- ama şöyle bir sıkıntı var.
Uçağını göndermesi lazım.
Evet, o zaman şu mezeyi yapacağız.